Normal ve doğal mı bu? Evet.
Doğal tabii. Çok normal ve doğal.
Anormal olan kısmı anlattınız.
Anlattım. Ama geri kalanı normal.
Evet.
Bunları da neden özellikle orta yaşa gelmiş, cinsel hayatında monotonluğa girmiş bir çift ne yapacak?
Hı hı.
Öncelikle bunu cinsel dünyasında fantazik düzeyde coşkusunu arttırmaya çalışacak.
Hı hı.
Mesela size bir örnek vereyim.
Onlara ne önereceğiz yani diyorsunuz böyle.
Önerelim şöyle mesela, bakın hem kadın hem erkeklere şöyle bir öneride bulunalım. Diyelim ki cinsel hayatınız monotonlaştı, sıkıcı bir hale geldi ve siz de artık eşinizden bir şey bekliyorsunuz veya siz de bir şey yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Ne yapabiliriz? Bir, mesela bir erkek bir cep telefonu mesajıyla karısına bir mesaj gönderebilir. İşte bu gece seninle neler yapacağımı hayal bile edemezsin. İşte seninle geçirdiğim güzel dakikaları gün boyunca düşünüyorum. Eve geldiğimde sana sürprizlerim var.
Hı hı.
Şimdi bu kadın büyük bir merak içerisinde hazırlık yapacaktır.
Yani bir anda bu küçük mesaj bile monotonluğu kırabilir mi?
Kırabilir. Neden kırabilir? Çünkü kadında merak duygusu vardır. Acaba ne yapacak?
Evet.
Ardından başlayacak kurmaya. Ve bu ne yapacak? Arzularını arttıracak, coşkusunu arttıracak ve boşalmasını kolaylaştıracak. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Gün boyunca stresli bunalmış bir adama bir mesaj geliyor. Kocacığım işte senin için özel hazırlık yaptım. Bu gece sana neler yapacağımı tahmin bile edemez. Şimdi ne olur? Bu erkek o hayatındaki bütün stresi atar. Gün boyunca kafasında fanteziler kurmaya atar, atar.
Atar mı hocam sen de yani?
<laughs> Atar.
Atar, <laughs> atıyor mu yani?
Atıyor, merak etme. Gün boyu kafasında artık şeyler kurmaya, düşünceler ve fanteziler kurmaya başlar. Ve eve gittiğinde hem karısı hazırdır hem kendisi hazırdır. Coşkulu güzel bir birliktelik yaşarlar.
Ya bunu istersen mesajdan doğrudan telefona çevirelim. Cep telefonuna gelen mesajı yanlışta biri okur mokur.
Çevirelim.
Adam iş yerinde rezil olur hocam.
Ya e-mail olsun, mesaj olsun, telefonla arama olsun. Artık siz ne diyorsanız sizin o e, tabii ki o çiftlere biz siz derken çiftlere söylüyorum.
Evet.
Yani çiftlerin kendi iletişim kanalları nasıl açıksa öyle olabilir bu.
Evet. Ama bunu, bunu yapmak
Çok doğal, normal ve ilişkinin monotonluğunu kırar, renklendirir ve canlandırır.
canlandır.
Ve tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Peki ben